Herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle farklı bir içerik olan soru cevap içeriğini yapacağız arkadaşlar. Ee, soru cevapları bu soru cevap kanalından alıyorum sonraki videolar için. Bu bölümde de soru cevap yapacağız başlıktan gördüğünüz üzere. Sorularınızı oraya yazıp ee, ben de bakıyorum. Ona göre alıyorum ve sadece şu anlık iki soru var çünkü yeni attım. Bakın zaten gördüğünüz üzere. Bu şimdi soruları cevaplayacağız. Hadi bakalım sorularımıza geçelim. İlk sorumuzla başlıyoruz. Diğer kumar botlarındaki gibi kumar oyunları olacak mı? Ekonomi sistemi genişletilecek mi? Evet, bununla ilgili birkaç katkım olacak. Hatta slot bile yapmayı düşünüyorum. Tabi bulmam gerek. Ee, yapmam gerek. Ama gelecek, yakında gelecek. Biraz sabredebilirsiniz. İkinci ve son e, sorumuz olan şu. Liman botunda premium olarak hangi komutlar var? Hemen göstereyim. Evet, e, premium özelliğini aktif edeceğiz. Pre neydi? Premium menüydü değil mi? Evet. Bakın üstte de yazıyor. Bu komut sadece botun destek sunucusunda çalışmaktadır. O yüzden sunucuya gelip elli K coin'e ya da bir boost basarak premium üye alabilirsiniz. Bakın şimdi başlayalım. Pre kullanıcı menü. Hemen yazalım. Kullanıcı menü. Yazdığımızda bakın bazı komutları premium'a aldım. Ve sadece premiumlar kullanabiliyor. Hemen yazalım. Hepsini yapalım. L çeviri ne yazalım? Abone ol. Rastgele bir şey yazdım. Bakın. Bunu yazıyoruz. Ve karşımıza translate ediyor. Bakın abone ol, subscribe. Bakın oldu. Şimdi L kanal I D yazıyoruz. Bu kanalın I D'sini gösteriyor. L Corona İstatistik. Buraya bir ülke kısaltması gireceksiniz. Ben yani büyük harfle yapın. T R. Türkiye'ninki böyle. Na. A B D'ninkine bakalım. Hmm, yokmuş. A B D değil U S o zaman. Evet. Bakın U S A's Covid on dokuz Stats diyor. Bakın şimdi L Q R oluştur var. Oluştur var. Sonra yazı yazıyorsunuz. Mesela yazı. Bakın Q R başarıyla oluşturuldu ve bunu okuttuğunuzda sizi o siteye yönlendiriyor. Şimdi başka ne var? Rastgele emoji. Rastgele emoji. Ve rastgele emoji atıyor.
Bakın böyle. Şimdi e, ne var? L zar at var. At. Bakın böyle zar atıyor. Zar değil de ama en azından bir şeyler veriyor. Bu komut da böyle. Evet, son komutumuz değil. Yani bunlar da var. L zaman var. L zaman. Bakın en detaylı bir şekilde gösteriyor. yirmi üç Mart iki bin yirmi bir diye. Şimdi gelelim. Ee, ne varmış? L e, pre arama menüsü. Menü işte. Bakın burada arama şeyleri var. L tire yol ara. Ne arayalım? Pamuk. Pamuk adlı ürünü Trendyol'da aradım diyor. Trendyol'a gidiyoruz. Ve bakın pamuk. Bildiğim pamuk şey veriyor. L Google var var. Google ara. Ne arayalım? Kağıt yap, e, kağıttan kuş yapımı. Kul dedim ya. Kağıttan, aa, burada hata var. Hayda. Olmadı. Kul diyorum ya. Kuş. Yine kul yazdım, bu ne? Bu komutu düzelteceğim. Galiba hata şunda. Bundan yaptım ya. Şöyle aratalım. Go, Google Google ara ka-, kağıttan kuş yapımı. Evet, hata bundaymış. Boşluk bırakınca böyle hata veriyor. Ondan dolayı hemen şunu silelim. Başka ne var? L YouTube ara. Tabii ki de kendimi aratacağım. Boş ver. Bunu <laughs> düzeltirim ben. L görsel ara var. Ne arayalım? Kedi. Kedi arayalım. Aratılan kedi diyoruz ve giriyoruz ve bakın kedi, full kedi. <laughs> Full kedi getiriyor. Şimdi başka komutlar ne var? L premium eğlence menüsü de orayı yapmadım. Daha fazla komut eklenecek, bu kadar az komut olmadığına bak olduğuna bakmayın. Args çekip ben bir düzelteceğim. Evet arkadaşlar, soru cevap videomuz bu kadardı. Sonraki videoya görüşürüz. Hoşça kalın.